Yorumlarda sürekli içerik önerileri geliyor ve bu videoda yorumlara yazdığınız fikirleri oyuna ekliyorum. Ve ilk fikriniz oyuna ölüm animasyonları ekle. Bu birazcık ilginç bir fikir olsa da normalde Minecraft'ta mobları kestiğimizde bu şekilde kayboluyorlar. Ancak bunu tam istediğin gibi yaptığımda, yani buradaki ineği öldürdüğümde çok korkutucu gözüküyor. Tabi bu tüm moblarda işe yarıyor arkadaşlar, ne diyeceksiniz?
Abone olun.
Aa bir dakika, sen demedin ama abi. Hemen sana saldırıyorum ve ee, sadece bayıldı arkadaşlar, hiçbir sorun yok. Evet, şimdi ne demek istiyorsunuz beyefendi?
Abone olun.
Aynen öyle. Tabii köylüyü bayılttıktan sonra demir golem peşime düştü. Bir saniye. Hemen demir golemde de deneyelim bu özelliği. Bakalım işe yarayacak mı? Ve son vuruşu yaptım. Aa, ne oluyor lan? Aa, bu da bayıldı. Önce dizlerinin üzerine çöktü, ondan sonra bayıldı. Demirleri vermeyeceğim mi? Benim demirlere ihtiyacım vardı da. Sıradaki fikrimiz de oyuna tarayıcı ekle. Tarayıcıdan kastım internet tarayıcısı ve burada da benim kanalım var. Minecraft'ın içerisine istediğiniz siteye girebiliyorsunuz. Mesela kendi videomu kendi videomu çekerken izlemek çok garip hissettirse de bu tamamen gerçek. Hatta bu videonun içerisinde Minecraft'ın içerisinde minecraft oynadığım bir yer vardı. Aynen, tam olarak Minecraft'ın içerisinde minecraft oynarken tarayıcıdan da minecraft üzerinden minecraft oynadığım videoyu izliyorum. Ve aynı zamanda da siz de bunu izliyorsunuz. Evet, bu çok garip bir görüntü olsa da istediğimiz siteye gidebiliyoruz dediğim gibi. Hemen kendi siteme gideceğim ve gördüğünüz gibi orada sunucu yazıyor. Hemen sunucu bilgilerini almak için tıkladım ve I P adresiyle sürümü görebilirsiniz. Sunucum da yeni açıldığı için survival veya lav yükseliyor oynamak isterseniz sunucuma beklerim. Gördüğünüz gibi I P yukarıda yazıyor, hatta Bedrock'tan da girebiliyorsunuz. Ve bu modun en sevdiğim detaylarından biri, klavyenin üzerine çıktığımda klavyenin üzerine basma sesleri geliyor. Aa, bu arada unutmadan yakında modlar sayfasında videolarda kullandığım modları paylaşacağım. Yani yakında tek bir sayfadan videolarda kullandığım tüm modlara erişebileceksiniz. Modları paylaştığımda size haber veririm ve beraber oynamak için şimdiden sunucuma gelin. Ve sıradaki fikir oyuna kutup ışıkları ekle. Daha net görebilmek için buzullara geldim ve efsane gözüküyor. Bu arada bilmiyorsanız kanal fotoğrafımın arka temasında kutup ışıkları var. Buradan da anlayabileceğiniz gibi kutup ışıklarını bayağı bir seviyorum. Hatta böyle durunca kanal fotoğrafıma benziyor aslında. Bu fikri kesinlikle normal survival dünyalarımda da kullanacağım. Sıradaki fikrimiz de Repo karakteri gibi ağzımızın oynaması. Yani tam olarak bu şekilde. <laughs> Evet, her konuştuğumda kafam çenemden ayrılıyor ama bir tane şeyimiz eksik. Gözlerim oynamıyor. Evet, şimdi onu da çözdük. Mesela gözlerimi kapatıyorum, hatta yukarıya doğru baktığımda gözlerim büyüyor. Karakterim bu şekilde sağa sola bakabiliyor hatta ve çok tatlı gözüküyor. Ama konuşmaya çalıştığımda saçlarım oynuyor. Keşke kullandığım modlar birbirleriyle uyumlu olsaydı. Saçımın bu şekilde havaya kalkması hiç hoş değil. Ama gözlerin oynamasına gerek yok dersek kesinlikle çok güzel gözüküyor. Ve sıradaki fikir gazlar ölünce aşağı düşsün. Mesela tam karşıda bir tane gaz var, ona vuruyorum ve tek attığımızda aşağı doğru düşüyor. Ve düştüğü yerde de patlıyor. Tabi lavın içine düştüğü için patlamasını görmedik. Tamam, burada bir tane daha var, bana doğru saldırıyor ama ben de seni patlattım. Evet, bu da lavın içine düştü, bir türlü gösteremiyorum. Son olarak bir tane daha buldum ve lava umarım düşmezsin. Vuruyorum ve beni öldürüyordu az daha. Ne kadar tehlikeli olsa da gazların bu şekilde düşmesi aslında mantıklı bir fikir. Bence sürekli ateş topu fırlatan bir yaratığın bu şekilde bizi Öldürebilmesi harika olabilirdi. Ve sıradaki fikir Minecraft filmindeki lav tavuğunu oyuna ekle. Elime lav kovasını aldım ve tam karşıda tavuk var. Senin üzerinde küçük bir deney yapacağız. Hemen deniyorum ve pişmiş tavuğumuz geldi. Ama bu normal tavuktan tamamen farklı. İsmi Minecraft filmindeki gibi lav tavuğu. Ve bunu tabii ki de ağzımızı açıp yiyeceğiz. Sadece şaka yapıyorum. Yani önceki mod kalmış. Bunu yiyebilmek için acıkmamız gerekiyor mu? Hayır, galiba acıkmamız gerekmiyor ama yediğimizde gördüğünüz gibi hızlanıyoruz. Ve arkamızdan da parçacık efektleri çıkıyor. Minecraft filmi için açtıkları bir tane sunucu vardı. Aynı oradaki gibi çalışıyor. Bu arada Minecraft filmini izlediniz mi? İzlediyseniz yorumlara Minecraft filmi yazabilirsiniz. Ve sıradaki fikir oyundaki üretimleri tamamen kaldır. Neden böyle bir şey istiyorsunuz bilmiyorum ama oyundaki tüm üretimleri kaldırdım. Mesela buradaki tahtayı kırıyorum ve üretim kısmına yerleştirdiğimde herhangi bir şey üretilmiyor. Çalışma masasının üzerinde de denemek istiyorum ama çalışma masası üretemiyorum. O yüzden bir tane çöl köyü bulmam gerekiyor. Çünkü çöl köylerinde çalışma masası çıkabiliyor. Şimdi ben geldim, sizi öldürmeyeceğim ve herhangi bir şey yapmayacağım senin dışında. Yani işe yaramayacak olsa da buradan dört tane demir aldım ve çalışma masasına geldiğimde hala daha bot üretemiyorum. Evet, tam olarak dediğiniz gibi üretimlerin hepsini kaldırdım ama ne işime yaradı gerçekten bilmiyorum. Sıradaki fikir oyuna enstrümanlar ekle. Elimde birkaç tane enstrüman var zaten. Öncelikle akustik gitar çalacağım size. Daha sonra birazcık davul şovumuz var. Aynen. Şimdi ise elimde bas gitar var. Bunu sadece belli kişiler duyabilir. Hemen deniyorum. Şu an benim kulaklığım duyabiliyor. Sizinki de duyuyorsa yorumlara duyuyorum yazın. Tabii klavyemiz de var aynı zamanda. Ve gerçekten benden yetenek akıyor. Ve tüccar köylüye de şöyle bir tane şov yapalım. Ya hoşuna gitti değil mi? Ayrıca bir tane daha müzik aleti satıyormuş. Hemen satın alıyorum. Bunun adı da üçgen. Evet, müzik aletinin adı üçgen. Ve bununla beraber hepsini bu şekilde çalabiliyoruz. O zaman klavye şovuyla beraber sıradaki fikre geçelim. Ve sıradaki fikrimiz oyuna boy küçültücü ekle. Böyle bir boy küçültücü aleti ürettim ve burada da gönüllü köylümüz var. Buradaki kolu çektiğim anda köylünün boyu kısalacak. <laughs> Aynen öyle. Ve benim için de bir yer var burada. Tabi daha da küçülmek istiyorsam bu şekilde basamak kullanmam gerekiyor. Altına girdim ve kolu çektiğimde artık köylüden daha da kısa hale geldim. Benden daha büyük köylü abi, bana bir şey diyecek misin?
Abone ol lan.
<laughs> Aynen. O yüzden büyüklerimizin sözünü dinlememiz ve abone olmamız lazım bence de. Tabi benden boy küçültücü istendiği için boyumuzu uzatamıyoruz maalesef. Yani böyle kaldım diyebiliriz. Ve sıradaki fikrimiz oyuna yatak örtüleri ekle. Mesela dışarıdan evinize geldiniz ve çok sıkıcı bir yatağınız var. Hemen dokuma tezgahına geliyorsunuz ve creeper desenli sancak ürettim. Ardından bunu yatağınıza giydirebilirsiniz. Tabi ters durdu bu ama sonuç olarak istediğiniz tasarımı yapabiliyorsunuz. Gerçi bir dakika, buradan koyduk diye oldu sanırım. Hemen şuraya yerleştiriyorum. Sancağı buradan koyduğumda <laughs> aynen öyle. Bence çok havalı duruyor ve creeper'ları çok sevmememe rağmen... Hayır dur dur. Ee, evet, creeper'ları sevmiyorum.
Tamam, az önce sorun yaşamış olabiliriz. Ama bir tane daha üretim yapmak istiyorum. Bunda da kuru kafa üretilebiliyor. Korsan falansanız bunu kullanabilirsiniz aslında. O yüzden hemen bunu da yerleştiriyorum. Harbiden de havalı oldu da arkadaşlar gerçekten mi ya? Ben yatağın üzerine ne koysam bunu mu yaşayacağım? <laughs> Yeter artık. Sıradaki fikrimizde oyuna tünel açıcı ekle. Oyuna tam olarak böyle bir şey ekledim. Ve buna bindiğimizde artık her yeri yıkabiliyoruz. Evet, burada bir çalışmamız var. Tünel açacağız ve bayağı bir maden de toplayabiliyoruz. Hatta normal bir kazmaya göre kat kat daha hızlı kazdığımızı söyleyebilirim. Şu andan bu kadar eşyamız oldu bile. Ve kontrol paneli de güzel gözüküyor. Ayrıca tünelimizi de açmış olduk. Sıradaki seçimlerde artık bana oy verirsiniz. Ve sıradaki fikrimiz de oyuna Ben on eklemek. Ben ten'in ta kendisini eklememiş olsam da burada uzay aracı var. Burada sanki bir şey saklıyorlarmış gibi gözüküyor. Bence kesinlikle içeriye girmemiz lazım. Kendime taş eşyalar yaptım ve buradan içeriye giriyorum. Ve burada bir tane Omnitrix var. Galiba Ben ten'den önce Omnitrix'i bulduk. Peki bunu nasıl elde edeceğiz? Sağ tıklıyorum. Ya üzerine geliyorum, bana gelmiyor hiçbir türlü. Seçilmiş kişi ben değil miyim acaba? Neyse, uzay gemisini birazcık araştırdım ve bu kadar eşya çıktı. Ne işe yaradıklarını bile bilmiyorum. Gerçi normalde Omnitrix'i bu tarz bir yerde almıyorduk. Bize uzaydan düşmüş bir meteor lazım. Uzay aracı falan değil. Ve şuradaki suyun içerisinde bir şeyler var. Sanki oraya meteor düşmüş gibi. Minecraft'ın kendisinde böyle bir yapı oluşamıyor. Ve içerisinde bir şey var. Evet, içerisindeki sandıkta bunları aldım. Ve hala da Omnitrix'i elde edemedik. Galiba onu üretmemiz lazım. Tabi çalışma masasına baktığımda bu bize birazcık pahalıya mal olacakmış. Tabi bunları üretmek gerçekten uzun zaman alacağı için birazcık hile yapmış olabilirim. Hemen buradan galvan plate yaptım ki bunu nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyordum. Daha sonra da Omnitrix'i ürettim. Çünkü ben Omnitrix'i merak ediyorum şu anda. Kasılmak pek istemiyorum da o yüzden. Peki buna sağ tıklarsam, ooo, sağ tarafa bir panel geldi. V tuşuna bastığımda saatten istediğim karakteri seçebiliyorum. Mesela burada dört kol bile var. Bunu nasıl seçebiliyoruz? O, şu an dört kol oldum. Şu anda canımız ve zırhımız full. Ayrıca uzaktaki yerleri bile kırabiliyoruz. V tuşuna bastığımda da karşıya doğru kaya fırlatabiliyorum. Başka özelliklerimiz var mı bilmiyorum çünkü sağ tarafta kilitli gözüküyorlar. Ama bu bile gerçekten inanılmaz. Ayrıca şu anda aşırı hızlıyız ve vurduklarım da tek atıyor. Küçükken her zaman dört kol olmak isterdim ve şu anda hayalimi gerçekleştiriyorum mantıken. Ayrıca envanterimi açtığımda burada özel güçler elde edebiliyormuşuz. Mesela bunu elde etmek için daha fazla gelişmemiz gerekiyor sanırım. Bu sayede de sağ taraftaki özellikleri açabiliyoruz. Bu arada şu anda fall damage almıyoruz. Yani haliyle kocaman bir dört koluz şu anda. Ve etraftaki mobları kestikçe sağ tarafta tecrübe puanımız artıyor. O zaman mobları kesip hemen geliyorum ben. Birkaç dakika sonra. Tamam, seviye atlamama çok az kaldı. Sizi de kesiyorum ve birinci seviyeye ulaştık. Şimdi envanter üzerinden özelliğimi yapacağım.
Ama geri Aphernix'e döndüm. Ve şu anda saatin bekleme süresine girdi. Benten olarak sürekli karakterleri geçemeyiz. Normal sonuçta. yetmiş beş yıl sonra. Şimdi biraz beklemenin sonunda artık tekrardan kullanabiliyorum ama dört kolu tercih etmeyeceğim. Alev topu nerede acaba? Aha, buldum. Dönüşüyorum hemen ve ne oluyor? Ben alev topuna dönüşecektim ama bir hata yaptım sanırım. Etraftaki mobları ısırabiliyorum. Mesela V tuşuna bastım ve koyunu yok ettik az önce. Ayrıca tekrardan ufak bir hile yaptım. Tüm özelliklerimi son seviyeye çıkarabilecek bir hile. Bakalım bunları alınca ne olacak? Artık sağ tarafta dört tane özelliğimiz var. Merhaba eşek, senin üzerinde bir şeyler deneyeceğim. Az önce ateş ettim onu. Ve etraf o kadar yeşil ki gözlerim <laughs> ağrımaya başladı. Neyse, diğer özellikleri de deniyorum hemen. Bununla beraber ileriye doğru atılabiliyoruz. Ayrıca ısırma özelliğiyle eşeği de tekleyebiliriz artık. iki bin yıl sonra. Sonunda tekrardan yeni bir karaktere dönüşebileceğim. Bence kesinlikle alev topu olmalı. Basıyorum ve dönüştük. İşte bu. Öncelikle özelliklerimiz arasında alev topu atmak var mı? Oo, karşıya doğru alev topu fırlatabiliyorum. Enderman seni yakarak öldürebilirim bence. Peki V'ye bassam ne olur? Oo, karşıya doğru ateş fırlatıyorum. Diğer moblar nasıldır bilmiyorum ama alev topu kesinlikle favorim şu anda. Hemen şu Enderman'i de keselim ve buradan özelliklerimizi geliştirebiliriz. Ee, evet, az önce birazcık hile yapacağım demiştim ya. O sayede buradaki tüm özellikleri açıyorum. Ve şu anda dört tane özelliğimiz var. Eğilerek de saldırı yapabiliyormuşuz. B özelliğine bastığımda herhangi bir şey olmuyor. Ama N tuşuna bastığımda oha, tornadoya dönüştüm. Alev alan bir tornado. Bu arada dördüncü özelliğimizde de karşıya doğru atılabiliyoruz. Hatta bir dakika, uçabiliyoruz da. Bu özellik kesinlikle mükemmelmiş. Hatta yerdeki mobları yakabilecek miyim acaba? Hemen yakınlarından uçuyorum ve beceremedim sanırım. Yo hayır, becermişim. O kadar güzel bir mod yapmışlar ki inanılmaz eğlendim. Fikir de mükemmeldi. Sıradaki fikrimiz de oyuna troll portal ekle. Burada iki tane portal var. İkisi de obsidyenden gözüküyor. Ve bunu denemek için birine çakmak taşı vermem lazım. Burada çakmak taşı verebileceğim biri var mı? Bir dakika. Tam karşıda bir tane biri var. Nether'a gitmek istiyor mu? Kafa sallıyor. Bu arada ben de hala daha kafa sallayabiliyorum. Neyse, al bakalım. Şimdi bu iki portaldan birini seçmen lazım. Hangisini? Aa, evet, yanlışı seçti. Obsidyen görünümlü T N T ekleyebiliyorsunuz oyuna. Ve bunu bilmediği için ölüyordu az daha. Ama hala daha çok mutlu gözüküyor. Diğerini denediğinde doğru portalı buldu. Yani arkadaşlarınızı trollemek için iyi fikir olsa da benim arkadaşım ölmedi. Gerçi etrafını kapatsam ölme ihtimalini yükseltebilirdim. Az önceki hatayı yapmamak için etrafı kapattım bu sefer ve içeriye giren dışarıya çıkamıyor. Yani etrafı kırması lazım. <laughs> O yüzden tekrardan arkadaşımızı çağırıyoruz. Tabi tamamen neler olacağından habersiz bir şekilde geliyor. Ve ona çakmak taşını attıktan sonra hangi kapıyı seçmesi gerektiğini soruyoruz. Bakalım tercih hangisi olacak? Tam sağdakini seçti, patlattı ve şu an kaderini kabullenmiş gibi bakıyor etrafa. Aa, ama ölmüyor. Bu adam ikidir neden ölmüyor? Trolleneceğini biliyor olmasına rağmen hala da herhangi bir şey olmaması çok garip geliyor. <laughs> Ya bir de ağzını açıyor sonuna kadar. <laughs> Ha yani sahte portalı yaptım yapmasını ama hiçbir işe yaramadı.
Ve sıradaki fikrimiz oyuna ağaç fizikleri ekle. Normalde tüm ağaç modları ağacın hepsini yok etmeyi sağlıyor ama burada öyle değil. Aşağı doğru düşüyor ve yerde kalıyor. Yani aynı gerçek hayattaki gibi. Daha sonra da istediğiniz gibi rahatça kesebiliyorsunuz. Ve işin güzel tarafı bu kadar büyük bir ağaçta bile işe yarıyor bu durum. Hop, aşağı düştü. Ve düştükten sonra <laughs> yola benzedi burası. Tabi ağaçları hızlı hızlı kesebilmek için farklı modlar var. Mesela kendi sunucumda ağaçları kestiğimizde bu şekilde aşağı düşüyorlar. Tabi bu da fizik kurallarına aykırı değil aslında. Ve burada ormanlık konak var. Acaba ormanlık konağı kırarsak ne olacak? Ya da çok yukarıdan bir ağaç kırdığımızda ne oluyor? Aşağı doğru düştü. Ee, orada asılı kaldı. Evet, ağaç fiziklerinden bahsetmiştim ya. Galiba o koca bir yalandan ibaretmiş. Ve sıradaki fikrimiz de oyuna yüzen ev ekle. Bunun için sandığa eşyalarımı yerleştirdim. Ve Nether yıldızın üzerine attığımda bir tane ev oluştu. Dışarıdan normal bir eve benzese de bu sihirli harflerin içine girdiğimizde bu şekilde dönüşüm geçirmeye başlıyor. Ayrıca envanterimizde belli başlı özelliklerimiz de var. Tabii şu an karada olduğumuz için bunu hareket ettiremiyorum. Bir dakika, şu an tekneli evimizi kapatmam lazım. Çünkü şuraları kıracağım ve suya gitmesini sağlayacağım evin. Yoksa video iptal arkadaşlar. iki saat sonra öncelikle ikinci seçenekten gemimizi döndürmemiz gerekiyor ya da evimizi ve hızımızı da buradan arttırabiliyoruz. Bu şekilde ilerlerken birkaç tane de özelliğimiz var. Mesela altımıza doğru mayın bırakabilmek gibi. Yani mayına vurduğumuzda ne olacağını merak ediyorum ama diğer özellikleri denememiz lazım. Mesela karşıya doğru roket fırlatabiliyoruz. Peki karşısı patlayacak mı? Boom! Aynen öyle patladı. Tabi buzdağına çarpmadan önce hemen döndürüyorum. Buzdağına çarpmamız pek de güzel olmaz gibi. Sonra üçüncü özelliğimize bakıyorum. Etrafımızdan parçacıklar çıkıyor. Bununla ne yaptığımızı henüz anlamış değilim. Dördüncüyle beraber de kameramızı sabitleyebiliyoruz. Ve şuradaki mayına çarpalım. Ne olacak acaba? Hadi. Ve bize herhangi bir şey olmadı. Peki bir dakika, evden dışarıya çıkacağım. Tabii evimizi park etmemiz lazım öncelikle. Ve yüzerek buradaki mayına dokunursak ne olacağını çok merak ettim. O yüzden geldim ve evet, herhangi bir şey olmuyor. Yani etraftaki balıklar ölmüş olsa da en azından bana hiçbir şey olmadı. Ve sıradaki fikir de Minecraft içerisinde boyama yapabilelim. Bunun için boyalara ihtiyacımız var tabii ki de. Hepsini alıyorum buradan. Ve tuvalin üzerine istediğimiz boyaları fırlatıyoruz.
Nope.
Ardından da ee, farklı bir boya atmam lazım sanırım. Ardından da yeni bir tablo oluşturabiliyoruz. Tabii bunu yere yerleştirdikten sonra farklı şeyler de üretebiliriz. Onun için bir daha tuval alıyorum. Ve bu sefer kırmızı boya atarak yapacağım. Ve bu sefer de böyle bir tablo ürettim. Tabii ürettim desem de bunlar yapay zeka ile üretildi. Mesela sadece sarı boyalarla beraber yapabilir miyiz? Aynen, üretebiliyoruz. Ve yapay zeka ile yapıldığı ne kadar da belli oluyor. Çok garip bir fotoğraf. Normal Minecraft tablolarından sıkıldıysanız bu şekilde üretimler yapabilirsiniz.
Sıradaki fikrimiz de oyuna çağırma yumurtalarının üretimini ekle. Bu kesinlikle çok garip hissettirecek olsa da ipleri birleştirdiğimizde sekiz tane örümcek çağırma yumurtası üretebiliyoruz. Evet, survival'dayım ama örümcek çağırma yumurtası tutuyorum. Hem de creative'e geçmeden. Tabi istersek blaze çubuklarıyla beraber blaze üretebiliyoruz. Aynı zamanda kemiklerle de kurt üretiyoruz. Bu kesinlikle illegal hissettiriyor ama tamamen legal. Diyelim köylüleri falan ürettiniz. Buraya yerleştirdiğinizde köylü farmınızı çok rahat yapabilirsiniz. Ya da bu durum diğer moblar için de geçerli ve kesinlikle işe yarayabilir. Ama bunların üretimi olması çok saçma. Gerçi son güncellemede artık eğerleri üretebiliyoruz. O yüzden Mojang'a bunu söylemeyin, tamam mı? Aramızda tamamen. Ve sonuncu fikrimiz de oyuna jet ekle. Burada mükemmel bir jetimiz var ve bunu binip her yere gidebiliyoruz. Ne kadar güzel gözükse de beni taşıyacak mı merak ediyorum. Deniyorum hemen ve içerideyiz şu anda. Yavaş yavaş gaz mı vereceğim diyecektim de patlama yaşandı. Bunu ben de beklemiyordum işte. Tamam, basıyorum gaza ve çok hızlı. Ayrıca R tuşuna bastığımızda saldırı yapabiliyormuşuz. Ve o kadar hızlı ilerliyorum ki bazen çanklar yüklenmiyor bile. Bu arada merak ettim. Bu kadar hızlı ilerlerken uçaktan inersem ne oluyor? Paraşütle aşağı iniyoruz. Peki son bir deneme olarak End'de ejderhaya bununla beraber uçarsak ne olur acaba? Hemen deniyorum. Tabi tutturabilmem lazım ejderhayı da. Ejderha şu anda ortaya doğru iniyor. Hadi üzerine doğru geldim. Patlamayla beraber etraf yok oldu. Ama ejderhayı vuramadım. Tamam, son bir kez daha deniyorum hadi. Ve bayağı iyi vurduk aslında ejderhaya. Tabi yer altında kaldım şu anda. Peki uçağın üzerindeki silahlarla saldırı yapıp vurursak gene öldüremedim. Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Nedense uçağın bazen silahları çalışmıyor. Bazen de çok iyi vuruyorum. <laughs> Aynen öyle. Jetle beraber ejderhayı kestim. Gerçekten bu dünyada bir ilk olabilir. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara jet yazmayı unutma. Ayrıca ekrana çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsin. Sıradaki videoya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.